Ben demedim, ben demedim, ben demedim.
Aynıdır da.
He baş. Yesene.
Nereden gelmişsin böyle? Nereden geldin?
Allah'tan eşek beni düşürmedi.
Tamam tamam.
Allah'tan eşekten düşmedi.
Zaten daha.
Tam.
Bir ay sonra.
Yani şöyle görünüyor da yani.
Şuraya gitsek.
Buranın güzelliklerini bu sonbahar ayında Diyarbakır'daki Doğa Sporları Kulübü ile ortaklaşa bir etkinlik düzenledik. Ve bugün sporcularımızla birlikte daha bir zirve tırmanışı yaptık. Zirvenin sonunda şunu gördük ki Ürgüp Göreme'de bulunan peri bacaların aslında aynısı hemen yakınımızda altmış kilometre uzağımızda Çermik'te Gelincik Dağı'nda biz görebildik. Bu güzelliklere şahitlik ettik arkadaşlarla. Pandemi döneminde malum bütün her yer kapalıyken doğanın insana sunduğu güzellikleri bizlerin görmesi için biz tüm arkadaşlarımızı davet ettik. Belli bir katılımla sosyal mesafeyi koruyarak arkadaşlarımız bu konuda çok hassas davrandılar. Hep beraber geldik. Gelincik Dağı'nın zirvesine çıktık ve burada güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. bin iki yüz kilometre uzakta Ürgüp Göreme'ye gitmeye de gerek yokmuş aslında. Bu güzellikler, doğal güzellikler burada var. Biz tüm doğa severlere, doğa sporlarıyla ilgilenen herkesi buraya davet ediyoruz. Gelip görebilirler.